M H P lideri Devlet Bahçeli yeni anayasa için partisi tarafından hazırlanan taslak çalışmayı kamuoyuyla paylaştı. yüz maddeden oluşan taslak metin Türk tipi başkanlık sistemini model olarak oluşturulmuş. Taslakta Cumhurbaşkanı ifadesi yerini başkana bırakıyor. Anayasa Mahkemesi yerine yeni bir mahkeme oluşturuluyor. Meclis Başkanı'na da yeni görev veriliyor. M H P lideri Bahçeli hiçbir yerinde boşluk yok diyerek tanımladığı yeni anayasa taslağını önce Cumhur İttifakı ortağı Cumhurbaşkanı Erdoğan'la paylaşacak.
Bu anayasamız Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türk Başkanlık modelinin anayasasıdır. yüzüncü yüzyılda yüz maddesi vardır. Gerekçeleri vesaireleri de alayı buradadır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni anayasa için ilk sinyali vermesinin ardından Cumhur İttifakı tarafları kolları sıvamıştı. M H P yeni anayasa yazım sürecini tamamladı. M H P lideri Devlet Bahçeli partisinin yüz maddelik yeni anayasa metniyle kameralar karşısına geçti.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türk Başkanlık modelinin anayasasıdır. yüz maddelik anayasa önerimizin iftiharla belirtmek isterim ki hazırlık aşaması tamamlanmıştır.
M H P'nin dört bölümden oluşan yeni anayasa taslağında devletin şekline ilişkin değiştirilemez maddeler korundu.
İlk beş maddede düzenlenen devletin şekli ve nitelikleri aynen korunarak birinci maddede ele alınmış, maddenin son fıkrasında bu madde değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez denilmiştir. Üniter devlet ilkesine anayasada açıkça yer verilerek idari yapılanmada il esası korunmuştur.
Türk tipi başkanlık sistemine vurgu yaptı Bahçeli. Anayasa taslağında Cumhurbaşkanı ifadesi yerini başkana bıraktı.
Başkanlık sistemi yeni anayasa bütünlüğü içinde kurumsal yapıya kavuşturulmuş, başkan ile birlikte iki başkan yardımcısının seçilmesi öngörülmüş, başkanlık kararnameleri ile kanunların münhasiren yetki alanları çatışmayacak şekilde belirlenmiştir.
M H P lideri meclisin etkinliğini artırdıklarını söyledi. Meclis başkanına arabuluculuk yetkisi verildi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na siyasi krizlerin çözümünde arabuluculuk işlevi yüklenmiştir. Anayasa değişikliklerinin halk oyuna sunma konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yetki verilmiştir.
Anayasa Mahkemesi'ni son dönemde sık sık eleştiren Bahçeli, Yüksek Mahkemenin kapatılmasını istemişti. M H P'nin taslağında Anayasa Mahkemesi'nin yapısı değiştirildi.
Anayasa Mahkemesi yüksek mahkeme değil, özel bir statüde düzenlenmiş, Yüce Divan yargılaması ve siyasi parti kapatma davaları Yüce Divan adıyla oluşturulan yeni bir mahkemeye verilmiş.
M H P lideri Bahçeli anayasa taslağını önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'la paylaşacak. Ardından da H D P dışında muhalefet partilerine gönderilecek.
Sayın Cumhurbaşkanımızla ve Cumhur İttifakı'nın ana paydaşı olan AK Parti ile paylaşmak hedefimizdir. Diğer partilere de anayasa önerimizi sunmamız söz konusu olacaktır.